Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Aslı Enver'in hayranları geçtiğimiz günlerde yanında görünen gizemli erkeğin reklamcı Sarp Batur olduğunu ortaya çıkarttı. İkilinin sosyal medyadaki ayak izleri aşkı ele verdi. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.